Sahne hazırladım. Pis Poco'nun üstünü görebileceğiz. Hadi bakalım. Uzay boğası bunu birleştirdik. Süper Ranger Bro, Süper Ranger Bro, Zebani Bo, Zebani Bo'yu birleştirdik. Kral Yengeçtik, Kral Yengeçtik birleştirdik. Kaplan El Primo, Kral El Primo birleştirdik. Pis Poco ve şimdi de Pis Poco'nun üstünü göreceğiz. Ve bunun adı neydi? Arkadaşlar bunun adını bilenler yoruma yazabilir mi? Bunun adını bilenler yoruma yazsın arkadaşlar, unutuverdim de. Bas. Arkadaşlar reklamı, oyun reklamlı da. Ha. Birleştirdim. Arkadaşlar şimdi bir kral yengeçlik yapıyoruz. Aha. Sen önce. Ha, boşver. Arkadaşlar ben az sonra size oyunun adını göstereceğim. İsterseniz yükleyin, isterseniz yüklemeyin. Sizin kararınız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ha. Bildirimleri açın, yeni yeni videoya hemen haberiniz olsun. Zebani Baoya Süper ve Kral Yengeçlik yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazcık kasıp geliyorum. Arkadaşlar ben video durdurdum ve bayağı kastım. Arkadaşlar şurada bir şey yükseltelim. Artık max seviye basacağız. Artık daha rahat alacağız. Arkadaşlar devam ki yapalım. Arkadaşlar büyükten küçüğe çizeceğim. Arkadaşlar şimdi o büyük an geldi. Kaplan El Primo'yu birleştirdim. Pis Poco. Pis Poco'yu birleştirdim. Yorumlara yazın bu Rosa'nın kostümünü. Ve Rosa'nın kostümünü birleştiriyorum. Birleştirdim ve Usta Barley'imiz oldu. Elde ettik.
Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar şu yolumuzu atlayalım. Atladık mı? Şimdi atlayacağız. Atlatmadık. Arkadaşlar bu birleştirdiğimizde atlayacağız. İnanıyorum. Anlamıyorum. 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 Ya atlayamıyoruz. Atladık be. Arkadaşlar Rosa'nın kostümünü yazın. Vallahi aklımda değil şu an. Ha, gerçek Brawl Stars istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. 15.000 like sonra gerçek Brawl Stars çekiyorum. Bu videonun devamı gelmesi için de 21.000 like. Langırt langırt langırt. Kral yengeç değil. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım isterseniz. Sonra bayağı kasayım. Usta Barley'in de üstünü görek mi? Ya da bir yapmıyorum. Arkadaşlar bak Brozan kostümünü yazmayı unutmayın. Hala diyorum. Yazın, çok unuttum. Bir daha abone olmayı unutmayın. Parmağım yoruldu. Zebani bu. Tik tik. Kaplan primo. Kaplan primo pis Poco. Arkadaşlar bir tane kaplan primo. Bir tane kral yengeçtik. Bir tane zebani bu. Ve Arkadaşlar büyük ana geldik. Zebani boy birleştik. Kral yengeçtik. Kral yengeçtik birleştik. Kaplan Primo, Kaplan Primo birleştirdik. Pis Poco, Pis Poco birleştirdik. Yorumlara yazın. Rosa kostümü ve Usta Barley, Usta Barley'i birleştiriyoruz, evet. Ha, birleştirme ve like atın ve bildirimleri açın. Ha, birleştiriyorum. Ve çarpışma testi Daryl. Evet, çok güzel bir kostüm. Oyun bug'a girdi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz bir dahaki videomda. Hadi bay bay.